Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuz klan savaşları. Ee, daha önceden yaptığımız bir tane klan savaşını göstereceğim. Dün akşam bitti. Güzel de geçti, kazandık. Ee, köyümüzün son hali bu. beş inşaatçımız var. Ee, neden bunlar boş? Çünkü köyümüzde daha geliştirilebilecek hiçbir şey kalmadı. Ee, küçük bombalara kadar şuralarda gördüğünüz üzere hepsinin son seviye yaptım. Tesla'lar genel olarak hepsi altı oldu. Ee, iksir birikiyor. Kara iksir biriktiriyorum. Hero'yu on yapacağım. İşte duvar yapıyorum. Aldığım parayı direkt duvara basıyorum. Öyle direkt şimdi diğer klan savaşımıza geçelim. Ee, bir klan savaşımız daha var. Onun da videosunu sonra çekeriz. Ee, onların Halil abimizin, e, birinciye yaptığı saldırıyı izleyelim. Ee, gördüğünüz gibi on duvar kırıcı, yirmi büyücü, iki pekka, üç tane de golemle girmiş. Hero'ları yirmi iki ve yirmi birinci seviye. Nereden giriyor? Aşağıdan giriyor. Gördüğünüz gibi golemleri bıraktı ve Pekka'lara yol açıyor kenarlardan. Ve Pekka'ları içeri sokmaya çalışacak. Büyük ihtimal şuralarda dev bomba var. Evet. Hemen, e, şifa büyüsü attı. Ama dev bomba çıkmadı. Ben var zannetmiştim. Evet. E, bütün büyücüler içeri girdi. Pekka'lar içeride. Hala on beş on altı tane büyücüsü var. Evet, klan kalesi çıktı. Ve köyün derinliklerine doğru ilerliyor. Şurada büyük bir büyücü topluluğu var. Şu kısımda. Köy binası yıkılacak. Cehennem kuleleri var. Bu tip köylerde kraliçe ve kralın, özellikle de kraliçenin çok büyük faydası oluyor. Kraliçeniz varsa ve bir de yüksek seviye ise çok büyük iş yapıyor. Yani varsa kesin kullanın. Dilerseniz hızlandıralım. Köy binası da yıkıldı zaten. Kraliçe ölecek az sonra. Özelliği kullanılmış zaten. Ve böyle tam yüzde elli alarak klanımıza iki yıldız kazandırıyor Halil abi. Ee, ikinci kişiye yine Halil abinin bir saldırısı var. Buradan üç yıldız geldi. Yine golemle giriliyor. üç golem. Aynı taktik. Hızlandıralım. Benim yaptığım saldırıları da göstereceğim. Yine duvar kırıcılar, büyücüler, pekkalar girdi. Şurada gördüğünüz gibi Tesla'lar büyük pekkalara çok büyük hasar veriyorlar orada. Neyse, büyücüler aldı onları.
Bütün köyü tavaf ettiler. Hepsi, bütün binaların canı gitti. Hepsi yıkıldı. Gayet güzel bir saldırı olmuş. Şurada benim yaptığım bir saldırı var. Normalde ben yedinciyim. Ee, altıncıyım pardon. altıya saldıracaktım. Sonradan klanın bizim arkadaşlar, abiler, abilerim e, klana üçüncüye saldırdılar. Emre abi alamamış. Onu izleyelim, onu, onu da. Evet, üçe saldırmış Golem, Pekka falan. Alamamış. Sonradan ben bunu denedim savaşın sonuna doğru. Son beş dakika kala falan saldırdım. Yani benim oraya saldırmamı istediler. Ve o sırada elimde ejder, balon, yıldırım büyüsü falan vardı. Girdim ve yıldız, iki yıldız aldım. Ben de şaşırdım. Bilmiyorum. Şimdi onu da göstereceğim. Böyle gidiyor. Şuradaki dev bomba zaten bütün şeyi, e, bütün büyücüleri öldürdü orada. Pekka'lar da dışarı çıktı. Kral da tek başına dayanamadı zaten orada. Pekka'lar da buradan böyle dönmeye devam edecekler ve yüzde elli bile gelemeyecek. Benim saldırımı izleyelim. Üçüncüye saldırdım. yüzde elli dokuzda kaldım. Buradan şu hava savunmasını üç yıldırımla alıyorum. Hedefim yüzde elliye girmekti. Sadece kenar binaları temizleyip de sonradan binayı da yıktım. Ejderlere yol açıyorum kenarlardan. Buradaki ejderler buradaki binaları temizliyorlar. Şimdi bütün ejderleri salacağım orta kısımdan. Birazcık daha e, yukarıdaki hava savunmasına yönelik olacaklar. Balonlar gelecek. Klan kalemde balonlar var. O da balonların da şu hava savunmasını alması, o da benim büyük bir işime yaradı. Gördüğünüz gibi e, hava savunması tamamen ejderi ateş ediyor. O yüzden balonlarımız hiçbir hasar almadan direkt e, hava savunmasının üze-, üzerine gidiyorlar. Ejder'in de yardımıyla hava savunması düştü. Bu köydeki hata, hava savunmaları birbirinden çok ayrık olduğu için birazdan göreceksiniz zaten. Benim ejderim, bir tane ejderim kalıyor. O bir tane ejder şuradan, pardon iki ejderim kalıyor. O iki ejder bu hava savunmaları burayı görmediği için çok rahat bir şekilde köy binasını alıyorlar. Kralım da buradan devam etti. O da öldü zaten. Böyle iki yıldız aldım bu köyden.
dörde Emre abinin bir saldırısı var. Onu izleyelim. üç yıldız aldı. Aşağıdan devle klan kalesini çekecek ama çekemedi çünkü Tesla çıktı. Bu onun bütün planı gitti. Klan kalesini direkt ordusuna katıp öldürecek. O yüzden direkt golemleri yolladı. Arkasından büyücüler, Pekka'lar. Şuradaki Pekka tam dışarı sapıyordu. Ama son anda o da içeriye döndü. O da onun için iyi bir iş oldu. Evet, devam ediyor askerler. Ordu içeri girecekler. Tam Pekka'ların üzerine bir öfke büyüsü geldi ve köy binası hemen yıkılacak şimdi. Yıkılmadı. Evet, büyücüler hemen yıktılar. Kral şuradan bırakıldı. dokuz seviye kral. Bu arada Emre abinin kral-, kraliçesi yok. Büyük ihtimal yükseltmede. Ama o da ona pek bir şey kazandırmamış. Kaybettirmemiş. Kusura bakmayın. Ve böyle buradan da üç yıldız gelmiş. Klanın büyük ihtimal son saldırısını ben yaptım. Aynen, son anda saldırdım. Son dakika zaten. Böyle güzel bir savaş oldu. yedi yüz küsür altın aldım. yedi yüz bin küsür. yedi yüz bin küsür de, e, iksir aldım. Birinci adamların birincisi bana saldırdı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Domuzla saldırmış. Beşinci seviye domuzla kendisi birinci ve altıncıya saldırıyor. Galiba arkadaşlar oynamayı tam bilmiyorlar. Çünkü o zaman benden zaten iki yıldız alınmıştı büyük ihtimal. O yüzden neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar onuncu seviye köy binasında beş tane büyü hakkı olduğu için, yani beş büyünüzün olduğu için böyle domuzluk, yani kendinizden düşük köyleri domuzla çok rahat üçleyebiliyorsunuz. dokuz olsun, sekiz olsun. Zaten beş tane iyileştirme büyüsü bastığınız zaman her türlü kazanmış oluyorsunuz. Şuradan bağışımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bu videodan söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bir isteğiniz, dileğiniz varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bunları okuyup dikkate alacağım. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.